Merhaba, ben AsminBerin Zeç. Bugün sizlerle hayatımızın her alanında daha başarılı olmamızı sağlayacak çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Etkili iletişim. Çünkü insanlarla kurduğumuz ilişkiler hem özel hayatımızda hem de iş hayatımızda çok önemli, değil mi? Peki gerçekten etkili iletişim kuruyor muyuz? Yoksa farkında olmadan ufak tefek hatalar yaparak iletişimimizi bozuyor muyuz? Bu videoda hayatınızı kolaylaştıracak, ilişkilerinizi daha da güçlendirecek 7 altın kuraldan bahsedeceğim. Bu kurallar sayesinde iletişim becerilerinizi geliştirecek, insanlarla daha derin, daha anlamlı bağlar kurabileceksiniz. Hazırsanız insanları gerçekten anlamaya, kendimizi doğru ifade etmeye ve iletişimde yepyeni bir sayfa açmaya başlayalım. Etkili iletişimin en önemli adımı karşımızdaki kişiyi gerçekten dinlemektir. Peki, gerçekten dinlemek ne demek? Aktif dinleme, karşımızdaki kişinin sadece sözcüklerini değil, duygularını ve asıl mesajını anlamaya çalışmaktır. Ona tüm dikkatimizi verelim, telefonumuzu bırakalım, göz teması kuralım ve beden dilimizle dinlediğimizi gösterelim. Aktif dinleme, karşımızdaki kişiye değer verdiğimizi göstermenin en güzel yollarından biridir. Şimdi, aynı hissi siz de karşınızdaki kişilere yaşatın. Sözcüklerin ötesini duymaya çalışın ve aranızda anlamlı bir bağ kurun. Empati, kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymaktır. Onun duygularını ve düşüncelerini anlamaya çalışmaktır. Etkili iletişimin olmazsa olmazlarındandır. Çünkü empati kurduğumuzda karşımızdaki kişiyi daha iyi anlarız, ona daha duyarlı yaklaşırız ve daha sağlıklı bir iletişim kurarız. Peki, empati nasıl kurulur? Öncelikle karşımızdaki kişinin bakış açısını anlamaya çalışalım. Onun yerine geçelim ve olaylara onun gözünden bakalım. Duygularını anlamaya çalışalım. Ne hissettiğini tahmin etmeye çalışalım. Empati kurmak karşımızdaki kişiyle aynı fikirde olmamızı gerektirmez. Aksine farklı düşüncelere ve duygulara sahip olabileceğimizi kabul ederek daha sağlıklı bir iletişim zemini yaratabiliriz. Empati kurduğumuzda karşımızdaki kişiye seni anlıyorum mesajını vermiş oluruz. Bu da aramızdaki güveni artırır ve daha samimi bir iletişim kurmamızı sağlar. Unutmayın, herkesin hayat hikayesi, deneyimleri ve bakış açısı farklıdır. Empati kurarak bu farklılıklara saygı duyduğumuzu ve karşımızdaki kişiyi anlamak için çabaladığımızı gösteririz. Empati, ilişkilerimizi güçlendiren, anlaşmazlıkları azaltan ve daha mutlu bir yaşam sürmemize yardımcı olan önemli bir beceridir. Bu yüzden bir dahaki sefere biriyle iletişim kurarken kendinizi onun yerine koymaya çalışın. Onun duygularını anlamaya çalışın ve ona empatiyle yaklaşın. Göreceksiniz ki empati kurduğunuzda iletişiminiz daha sağlıklı, daha yapıcı ve daha anlamlı bir hal alacak.
Düşüncelerimizi ve duygularımızı etkili bir şekilde anlatabilmek için açık ve net bir dil kullanmalıyız. Karmaşık cümleler, uzun uzadıya açıklamalar ve gereksiz detaylar iletişimimizi zorlaştırır ve karşımızdaki kişinin kafasını karıştırabilir. Açık ve net bir iletişim kurmak için öncelikle ne söylemek istediğimizi iyi belirleyelim. Ana fikrimizi net bir şekilde ortaya koyalım ve gereksiz detaylardan kaçınalım. Kısa, öz ve anlaşılır cümleler kullanalım. Konuşurken karşımızdaki kişinin bizi anlayıp anlamadığını kontrol edelim. Gerekirse söylediklerimizi farklı bir şekilde ifade edelim veya örnekler vererek açıklayalım. Unutmayın, amacımız kendimizi gösterişli bir şekilde ifade etmek değil, karşımızdaki kişiye mesajımızı net bir şekilde iletmektir. Açık ve net bir iletişim, yanlış anlamaları önler, zaman kaybını azaltır ve daha verimli bir iletişim sağlar. Bu yüzden bir dahaki sefere biriyle iletişim kurarken kendinizi açık ve net bir şekilde ifade etmeye özen gösterin. Karmaşık cümlelerden ve gereksiz detaylardan kaçının. Kısa, öz ve anlaşılır bir dil kullanarak mesajınızı karşı tarafa etkili bir şekilde iletin. Dördüncü bölüm, beden dili, sözsüz iletişimin gücü. Beden dili, iletişimimizin önemli bir parçasıdır. Sözcükler olmadan da duygularımızı ifade etmemizi sağlar. Jestlerimiz, mimiklerimiz, duruşumuz, göz temasımız iletişimimizi etkiler. Merhaba derken gülümsemek, samimi bir izlenim yaratır. Aynı cümleyi asık suratla söylemek olumsuz etki bırakabilir. Beden dilinizi bilinçli kullanarak iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Dik duruş, özgüvenimizi artırır. Beden dilinin kültüre göre değişebileceğini unutmayın. Beden dili, etkili iletişimin vazgeçilmez parçasıdır. Beşinci bölüm, geri bildirim, iletişimin iki yönlü yolu. Etkili iletişim sadece bilgi vermekten ibaret değildir. Aynı zamanda karşılıklı anlayışı sağlamak, düşünceleri netleştirmek ve ilişkileri güçlendirmek için geri bildirim vermeyi ve almayı da içerir. Geri bildirim verirken yapıcı ve saygılı bir dil kullanmak önemlidir. Eleştirilerimizi karşımızdaki kişiyi kırıcı veya küçük düşürücü bir şekilde değil, ona yardımcı olacak şekilde ifade etmeliyiz. Örneğin, bu sunum çok sıkıcıydı demek yerine, sunumda daha fazla görsel malzeme kullanırsan daha ilgi çekici olabilir gibi yapıcı bir geri bildirimde bulunabiliriz. Geri bildirim alırken de açık fikirli ve saygılı olmalıyız. Karşımızdaki kişiyi dinlemeli, anlamaya çalışmalı ve savunmaya geçmemeliyiz. Unutmayın, geri bildirimler kişisel ve mesleki gelişimimiz için önemlidir. Geri bildirimleri iletişimimizi geliştirmek için birer fırsat olarak görelim. Hem kendimiz hem de karşımızdaki kişi için daha sağlıklı ve verimli bir iletişim ortamı yaratalım.
6. Bölüm: Zamanlama ve Duygusal Zeka, Doğru anda doğru sözcükler. Etkili iletişimde sadece ne söylediğimiz değil, aynı zamanda ne zaman ve nasıl söylediğimiz de önemlidir. Doğru zamanda, doğru yerde ve doğru şekilde söylenmeyen sözler istemediğimiz sonuçlara yol açabilir. İletişim kurarken karşımızdaki kişinin ruh halini, duygusal durumunu ve içinde bulunduğu koşulları göz önünde bulundurmalıyız. Örneğin, stresli veya üzgün birine önemli bir konuyu açmak için doğru zaman olmayabilir. Aynı şekilde kendi duygusal durumumuz da iletişimimizi etkiler. Öfkeli veya üzgün olduğumuzda önemli bir konuşmayı ertelemek daha doğru olabilir. Duygusal zeka, hem kendi duygularımızı hem de başkalarının duygularını anlama ve yönetme becerisidir. Etkili iletişim için duygusal zeka çok önemlidir. Duygusal zekamızı geliştirerek daha sağlıklı ilişkiler kurabilir, anlaşmazlıkları daha kolay çözebilir ve daha mutlu bir yaşam sürebiliriz. 7. Bölüm: Sabır, İletişimin Anahtarı. Günümüzün hızlı tempolu dünyasında sabır giderek unutuluyor. Oysa etkili iletişim için sabır olmazsa olmazdır. Herkesin düşünme ve konuşma hızı farklıdır. Bazı insanlar düşüncelerini hemen söylerken bazıları daha fazla zamana ihtiyaç duyar. Karşımızdaki kişiye düşüncelerini toparlaması ve kendini ifade etmesi için zaman tanımak sabırlı olmayı gerektirir. Aynı şekilde birbirimizi anlamak ve ortak bir noktada buluşmak da zaman alır. Farklı düşüncelere ve bakış açılarına sahip olabiliriz. Önemli olan bu farklılıklara saygı duyarak anlayışlı ve sabırlı bir şekilde iletişim kurmaktır. Sabır, sadece karşımızdaki kişiye değil, kendimize de göstermemiz gereken bir erdemdir. Kendimizi ifade ederken veya bir konuyu anlamaya çalışırken aceleci davranmak yerine sabırlı olursak daha sağlıklı ve verimli bir iletişim kurarız. Unutmayın, sabır etkili iletişimin anahtarıdır. Sabırlı olduğumuzda hem kendimize hem de karşımızdaki kişiye saygı duyduğumuzu gösteririz. Bu da daha güçlü ve daha anlamlı ilişkiler kurmamızı sağlar. Ve işte geldik videomuzun sonuna. Umarım bu 7 altın kural sizlere etkili iletişimin kapılarını aralamada yardımcı olur. Unutmayın, iletişim tıpkı bir dans gibidir. Adımlarımızı dikkatlice atmalıyız, partnerimizi iyi dinlemeli ve uyum içinde hareket etmeliyiz. Bu kuralları hayatınıza geçirdikçe insanlarla daha derin bağlar kuracak, daha sağlıklı ilişkiler geliştirecek ve hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda daha başarılı olacaksınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.